Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 20 Mayıs 2021 Perşembe gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Her zamanki gibi Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesinde Edirne ve Kırklareli'nin yağmurlu olduğunu görmekteyiz. İstanbul, Tekirdağ ve Çanakkale parçalı bulutlu, diğer illerimiz rüzgarlı. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 33 derece. Ege bölgemiz İzmir ve çevresindeki iki ilimiz komşu illeri güneşli görmüş olduğunuz gibi diğer illerimiz rüzgarlı. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 33 derece. Akdeniz bölgemizin tamamıyla neredeyse güneşli olduğunu söyleyebiliriz. Belki birkaç ilinde iç kesimlerde rüzgar ihtimali olabilir. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 35 derece. İç Anadolu bölgesi ekranları görmüş olduğunuz üzere tamamıyla rüzgarlı. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 36 derece. Karadeniz bölgesine baktığımızda Orta ve Batı Karadeniz'in rüzgarlı, Doğu Karadeniz'in daha çok güneşli olduğunu söyleyebiliriz. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 38 derece. Doğu Anadolu bölgesinin de sıcaklıkların oldukça fazla arttığını, ortalama sıcaklığın 30 civarında, en yüksek sıcaklığın da 35 derece olduğunu söyleyebiliriz. Güneydoğu Anadolu bölgesi yine aynı şekilde tamamıyla güneşli. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 38 derece ile Şanlıurfa'da. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.